Herkese merhaba. Ben Ayhan Çakan. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda bahsedeceğim e, konular daha önce Ekim Nazım Kaya'yla ilgili paylaştığım videolardan baktım, bazen rahatsız olan insanlar var. Hatta bazen videoların altında zaten yorum yapan insanlar var bak. Kandırılmış, dolandırılmış diye insanlar var. Bu video yorumları hiç okumuyor musunuz? Okumadan nasıl bana mesaj atıyorsunuz? Ya da bunu hiç araştırmıyor musunuz? Araştırırken zaten mağdur olan insanlara çok rastlanırsınız. Ve buna rağmen hala da işte e, sen Ekim Nazım Kaya'ya e, hakkında bu videoları paylaşırken adam kazanıyor. Benim ilgilendirmez. Ben gerçekleri anlatayım, ister adam kazansın ister kazanmasın. Çünkü ben bu adamı ezbere bir şekilde bu adamı eleştirmiyorum. Ben bu adamla çalıştım ve bu adamı tanıdığım için eleştiriyorum. Paylaştığım videoları, videolarımı kesinlikle dinlediğin zaman söylediklerim her şeye katılıyorum. Hiçbir şey ezbere söylemiyorum. Bir insan şöyle söyleyeyim, daha önce Türkiye, Türkiye'deki yani ülkemizdeki insanları dolandıran ve kesinlikle yapan çok insanlar var. Yüksekliğe gelen ve şu an Avrupa'ya kaçanlar var, yabancı diğer ülkelere kaçan insanlar var. Bunları daha önce eğer eleştirmiş olsaydınız kesinlikle gene çok kişiler hakkında işte sen bu adamı nasıl eleştirirsin, mesela şunu nasıl eleştirirsin? Ya Allah aşkına bir insan ülkemizi eğer e, dolandırıyorsa, insanlarımızı dolandırıyorsa ya da insanlarımız hakkında para toplamaya çalışıyorsa, yalan dolan şeyleri satıyorsa bunu eleştirme, eleştirmezseniz adam zaten herkese damga vurduktan sonra gittikten sonra eleştirirseniz de bile para etmez. Çünkü yaptığı zaman, adam yaptığı zaman eğer insanları uyandırırsanız, söylerseniz insanlar da buna göre dikkate alarak ve buna göre bu söylediğin şeyleri de dikkate alarak ve ona göre o adamdan bir şey alıyorsa ya da bir şey veriyorsa ona göre alır. Ama adam yaptıktan sonra her şey Allah kulak ettikten sonra gittikten sonra siz söyleseniz ne yazar, söylemeseniz ne yazar. Önemli olan yaparken onu eleştireceksiniz. Bildiğiniz hak, o insanlar, evet tür insanlar hakkında bildiğin gerçekleri paylaştığınız zaman faydalı olur. Adam gittikten sonra zaten siz söyleseniz bir faydası olmaz ki. Adam zaten damga vurmuş gitmiş. Benim amacım adamı da ya da adama kötü kötü şeyleri söylemektir ya da adamla karşı nasıl diyeyim, bir insan kendi hani düşmanlığını karşı kötüler, çamurlar, işte sırf adam gitsin, sırf adam batsın, sırf hani bir yerde de benim de bir mermim gelsin diye e, olabilir. Ama biz bunu bu amaçla söylemiyoruz. Biz bildiklerimizi ve onun hakkında gerçekleri söylüyoruz. Adam mesela bir video reklam yapardı. Mesela benimle çektiği video, o videosu vardı. İşte bak sizin bahaneniz ne? Ayhan Çakan hiç okula gitmemiş, okul okumamış.
on üç yaşında İstanbul'a gelmiş. Bu videonun reklamı yapardı ve bu reklamın neresini zaten siz e, bilmeyen insanlar ayrı mesele. Facebook olsun, Twitter olsun, YouTube olsun, Instagram olsun, bunların reklamı yaptığınız zaman e, zaten size söylüyor, siz bu reklamı nerede yapmak istiyorsunuz, hangi bölgede yapmak istiyorsunuz, hangi tür insanları karşına çıkartmak istiyorsanız pikseller zaten buna göre ayarlanır ve pikseli ona göre ayar çıkartırır. Adam bu videomun mesela benimle çektiği o video ne yapardı? İşte genellikle üniversiteler hedef tutardı. Hede, reklam kitlerini hedef, hedefi genellikle üniversitelerde tutardı. Niye üniversitede tutardı hedef kitlemesini? Reklamları genellikle öğrencilerin önüne çıkartıyordu. Zaten takip eden ve gelenler çokları da öğrenciydi. Eğitim alana mesela adam eğitim ben sattım. Yani kimse kalkıp da ya sen adam, ben adamla çalıştığım için söylüyorum. Adam eğitimi sattım kişileri çokları öğrenciydi. Yani yüzde doksanı öğrenciydi. Öğretmenlere sattık ya. Onu eğitimleri öğretmenlere bile sattık. Niye? Çünkü öğrenciler bunu görürdü ve öğrenciler alırdı. Hedef kitle reklamı orası olduğu için. Niye öğrencilere gösteriyordu bunu reklamı? Niye öğrenciler üstünde yapıyordu bunu? Çünkü la çünkü la öğrenciler e, okul okur ve birçok öğrenciler de biliyorsunuz ülkemiz öyle anlı şanlı bir ekonomi durumu olmadığı için öğrencilerin de genellikle aile, yani yüz kişiden on kişi yirmi kişi aile durumu çok iyi olur yani bakabilir. Geri kalanı da hani nasıl diyeyim yani zar zor okulu okuturur, zar zor okulunu bitirir. E, Ekim de bu reklamı yaptığı zaman ne olur? Öğrenci diyor ki ben zaten okuyorum, benim bir gelirim olmadığı için işte internet üzerinde kolay kolay para kazanılıyor. Ben neden bu işi yapmayayım? Ben bunu yapayım, en azından ailemi zor durumuna sokmayayım. En azından rahat bir şekilde okuyayım. En azından hani orada güzel bir gelir alırsam güzel bir şekilde okulurum. Ee, ve öğrenciler de buna dayanarak yap, eğitim alıyordu. E şimdi adam mesela örnek veriyorum, ben Muş'ta gelmişim, Muş'un bir köyünde gelmişim. Adam bunu reklamı mesela Facebook'ta reklam yaparken işte Muş'un Malazgirt şu an falan köyünün insanları göz, gözüksün dediği zaman adam ne, niye anlasın? Adam zaten anlamaz. Adam internet dünyasında bile doğru düzgün anlamayan insanlar var. Adam niye onları karşısına çıkarsın? Çünkü internet dünyasında anlayan öğrencilerdir. Değil mi? Öğrenciler olduğu için ne yapar? Bunu öğrenciler karşısına çıkartırır. İşte hani bak Ayhan hiç okul okumamış. on üç yaşında İstanbul'a gelmiş ve Amazon'da satış yapıyor, para kazanıyor. Hayatta hiçbir yerde ticaretten para kolay bir şekilde para kazanılmaz. Milli Piyango oynamıyorsunuz. Sayısal Loto oynamıyorsunuz. İddia oynamıyorsunuz. Yani bir nevi ticaret yapıyorsunuz ve ticarette yüksek var ve batak var. Ve bazen hele Amazon gibi bir e, ticari sistemi çok, hele hele dropshipping sistemi çok riskli bir sistemdir. Niye riskli bir sistemdir? Arkadaş dropshipping yaparken zaten yani her an suspend olur ya olacak ya olacak ya oldu. Böyle bir şey. Yani suspendle bir karşı karşıyasınız. Çünkü la sattığınız hiçbir ürün size ait olmadığı için. Çünkü la milyonlarca yazılımlarla milyonlarca ürün yüklüyorsunuz.
Yazılımlarla ürün, milyonlarca ürün yüklediğiniz için, yani bir ürün de dahil olsa kesinlikle ait olmadığı bir ürün ol, olduğu için o ürünü kalkıp da Amerika'daki e, pazarında satıştadır. Siz alıp da Kanada pazarından satış çıkarttığınız zaman zaten adam bunu görüyor. Adamlar zaten ezbere kimse e, yani ticaret yapmıyor. Adam F B yapıyor, yazılım var, yazılım kullandığı yazılım var. Aylık zaten adam kazanıyor. Adam belli bir ücret veriyor yazılıma. O ürünün nerede satıldığını, kim satıldığını, nerede aldığını, kim yorum yaptığını adam zaten bunu test ediyor, görebiliyor. Siz onun başka pazarda listelediğiniz gibi adam adama uyarı gidiyor. İzle, işte yazılımda zaten milyonlarca ürün yüklediğiniz zaman bu düşün bin tane ürün yüklüyorsunuz. Amerika pazarından bulunan satıştan mevcut olan bulunan ürünleri bin tanesini yüklüyorsunuz. Bu bin tanesi de kulak arkasına atan hariç yüz iki yüz kişi mutlaka görüyor. Bak satıcı mutlaka görüyor. Artık vicdanlarına kalmış. İşte ticari marka mı değil mi? Arkadaş ticari markanın hiçbir anlamı yok. Ticari marka olmasa da adam sizi şikayet edebilir. Ticari marka adam zaten orada satış yapıyor da ticari marka başvurulması nedir yani? Kaç dakikalık iştir. Adam derhal Amazon'da yetkililerine belgesi sunar, bu ürün benimdir ve benden habersiz bu ürün e, Kanada'da satılıyor. Derhal sizi şikayet eder, işiniz yoksa artık bununla açmayla uğraşın. E bir nevi bir de hani daha önce de bahsetmiştim, videomu izlerseniz Amazon'a güvenilmez. Amazon'a kesinlikle güvenmeyin. Niye güvenmeyin? O videomda gereken bütün bilgileri söylemişim. O videoda izlerseniz dediklerimi anlarsınız. Öyle körü körüne hiçbir işe girilmez. Adam da o şekilde basit bir şekilde gösteriyor sanki giriyorsunuz, hiç size karışan yoktur, yapıyorsunuz. İşte Amerika'daki bulunan ürünü Meksika'ya ya da Kanada ya da başka bir ülkeye listeliyorsunuz, satışı oluyor. Siz elli dolara satıyorsunuz. Burada yirmi beş dolar ya da yirmi dolardır. Ee, satış olduktan sonra siz orada alıp müşterine gönderiyorsunuz. Hayat bu kadar kolay değil. Siz orada gönderdikten sonra, satış olduktan sonra zaten o ürünü parası size gelmesine on beş yirmi günün rahat bulur. Bir ayda bile bulabiliyor. E siz o ürünleri o kadar satış, diyelim satış yaptınız, patı patı satış yaptınız ve Amazon nokta com'da ürün aldınız, müşterilerinize gönderdiniz. Paranız zaten size gelmesi dediğim şekilde on beş gün, yirmi gün, otuz günde bulabiliyor. Para da size gelmemiş, pat diye biri şikayet etti. İki şikayet etti. Ya da size ürüne ait olmadığı için adam bilerek, Çinliler de öyle yapıyorlar. İlk baştan bunu çok gördüm. Adam patır patır müşteri olarak size ürününü alır, satın alır. Pat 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 size e, olumsuz e, feedback yorumu yapar. Hesap kilitlenir. beş altı tane A'dan Z'ye size e, talep eder. Ürün bana gelmedi. Amazon'a der ki bana paramı geri iade edin. Ürün bana gelmedi. Oysa ürün ona gitmiş. Ama bu Amazon'u ilgilendirmez. Çünkü la ürünü siz gönderiyorsunuz. Bu Amazon göndermiyor ki. Siz Amazon'da zaten kayıt olurken hadi hesap açtıktan, ürün listeledikten sonra dropshipping sistemi yani F B A M değil. F B A M yani siz kendi gönderiyorsunuz. Amazon'a diyor ki her şeyi siz üstleneceksiniz. Amazon pat diye size para keser, müşteriye verir. dört beş tane üstte A'dan Z'ye talep geldi mi hesap gene kapanır. A, feedback'ten geldi mi gene kapanır. Ne olur kapandığı zaman da zaten bununla ilgili Amazon'a güvenilmez videomu izlerseniz anlarsınız. Hesap kapandı. Paranız orada kaldı. Hani öğrencisiniz, kredi kartı çekmişsiniz ya da oradan burada borç etmişsiniz.
Para koymuşsunuz ya, paranız daha size gelmedi. Hesap kapandı. E, hesap açana kadar, o para gelene kadar siz kredi kartı borcu nasıl ne yapacaksınız? Ya da borç ettiğin yerde nasıl yapacaksınız? O hesap belki aylarca da açılmayabilir. Bak hesap suspend hesabım oldu bir ara. Bir tane hesabım, bir mağazam suspend oldu. Her şeye rağmen açamadık. yedi ay arada geçtikten sonra açtık. sekizinci aya girdi. Ondan sonra o mağazamdaki parayı alabildik. E sen bu parayı borç etmiş olsaydın zaten senin e, bitirir yani. Sen borcu nerede getirip verirsin? Kredi kartı dahil olsa banka sana dayandırır. Sen birinde borç etmişsin, bir ay iki ay ver, veriyorum dersin, sana yedi sekiz ay belki hiç açılmaz. Belki çok çok uzun süre de sürebilir. E ne olur? Adamda papaz olursunuz. E, hayat bu kadar kolay değil. İşte Ekim Nazım Kaya hiçbir şekilde hiçbir şeyin e, garantisini ve gereken bilgileri paylaşmıyor, söylemiyor. Der ki kardeşim valla e, bu işin kuralı budur. Eğer siz bunu göze alıyorsanız bu işi bu şekilde yapın. Adam e, şimdi çıkartmış bir eğitimi, diyor ki bilmem üç bin dolar kazan, kazanma garantisini veriyoruz. Vay be, kazan, kazanma garantisini veriyorsunuz ya. Amazon sahibi misiniz? Yok. E, sen gene dropshipping yapıyorsun. E, e suspend olursa adam ne yapar? Yani hiçbir şeyin garantisi olmadığı için adam da sadece havuzdan bulunmuş plastik bardağı balıkları size gösterir. Size orijinal olan gerçek bir balık olduğunu size gösterir. Siz havuza atılıyorsunuz ve balıklar gerçek olmadığını görüyorsunuz. Arkadaşlar kesinlikle bak, video amacı bu. Ben körü körüne kimse eleştirmiyorum. Ben sırf adamdan nefret ediyorum ya da adama şu oluyorum, ben adama çamur atmıyorum. Bir şey yaparken yani araştırın. Ya Allah aşkına bak, benim kendim bir sürü videolarım var, bir sürü şeyleri söylüyorum. Adamlar hiç araştırmadan direkt ya Ayhan abi bunu bana anlatsana, güzel kardeşim araştır. Ya araştır ya. Yani bir insan aklını kullanamıyorsa, düşünemiyorsa, araştıramıyorsa ticarete girmesin. Hiç çorap bile satmasın ya. Yani çorap satıştan dahi onun hakkında araştırma yapmayacaksınız. Ben bunu nerede alırım, nasıl satarım, nasıl kal ederim, ne yapmam gerekiyor, bunun riski nedir? Bunu araştıramıyorsun. Kimsenin zamanını çalmanız hakkınız yok. Adamlar patır patır bana mesaj atıyor. Yok şu yok şu. Arkadaş ben adam diyor ki Ekim Nazım nasıl bir insan? Allah aşkına Ekim Nazım Kaya nasıl bir insan olduğunu benim videolarımı zaten ben paylaşarak söylüyorum. Dinlemiyor musun ya da izlemiyor musun? Ben paylaşım şeyleri faydalı olsun diye ben söylüyorum. Ve faydalı şeyleri paylaşıyorum. Ve buna rağmen izleyen, faydalanan insanlar var. Ve buna rağmen de bir beğenme, bir beğenme videomuzu bir beğenme ya da kanalımıza abone olmayı bile çok görüyorlar. Siz kanalım, kanalımıza abone olurken cebinizde bir şey çıkmaz. Ben size bir şey anlatırken, burada bir şey söylerken bile siz bu işe girmeye çalışıyorsunuz. O, o adamda örnek veriyorum, eğitim almaya çalışıyorsunuz diyelim. Bu videoyu izlediğiniz zaman en az da en az da kafanıza bir şey girer ve en az da böyle bir tuzağa düş, düşmezsiniz. Yaptığınız işi mantıklı yapmış olursunuz. Araştırmış olursunuz, bir şey bilmiş olursunuz. Lütfen eğer videomu faydalı görüyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.